Vücudumuzda milyarlarca sinir hücresi bulunur. Uzak Doğu'dan gelen geleneksel tedavi yöntemi akupunkturla bu hücrelerin yoğun olduğu noktalardan şifa bulmak mümkün. Bu hafta Ailemizin Hekimi programında fiziksel ve ruhsal çeşitli hastalıkların tedavisinde kullanılan akupunkturu konuşacağız. Akupunktur tedavisi nedir? Nasıl uygulanır? Akupunktur yöntemi hangi hastalıkların tedavisinde kullanılır? Akupunkturun etki mekanizması nasıldır? Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Salih Mollahaliloğlu'nun katıldığı programa 0538 011 26 67 numaralı WhatsApp hattımızdan sorularınızı bekliyoruz. Ailemizin Hekimi Çarşamba canlı yayınla 16'da Diyanet TV'de.